Bugün Brookhaven'da dın dın. İki video bir günde atıyorum arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da paralı evlere gireceğiz. Bir adet poşetle. Nasıl FBI sen? Evlere girip soyacağız. Hem de poşetle. Poşet. Düşünsenize yürüyen uçak. Yürüyen poşet oldu. Yürüyen uçak bu ara çok. Orada premium bir ev gördüm arkadaşlar. Onu bana Allah gönderdi galiba. Bismillah. Bismillah deyip videodayım. Evet, videoya başlıyorum demiyorum ha. Bismillah deyip şu an başladım. Tamam. Umarım adam evde sen beni görmez ve evde arabası burada galiba. Işıkları da kapatmış ki ışık parası çok yazıyor bu aralar. Yapmadan onu şöyle girmeye çalışıyor. Girdik, tamam. Evin içinde şu an. Şöyle. Tamam. Zor ya buradan geçmekten. Ne zaman büyüyeceğim ben iPhone 12 alacak bunlar. Akşam premium evi silmesi iyi bu arada. Kasa nerede? Burada olması gerek. Kasa nerede? Tuvaletten kasaya mı gidilir arkadaş? Arkadaş. Koş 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 koş. Nasıl FBI sandı? Kapı açma. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Bunun part 2'sini istiyorsanız bana abone olup like atın arkadaşlar. Bunu tek kez yapmayacağım. Umarım eğlenirsiniz. Kapıdan çıkmaya çalışmayacağım. I don't like you. Şuradan aradan kıskanırsam belki ona anca. Gördüğünüz gibi şu arabayı alma. Kendime bir bisiklet çıkaracağım ben. Tamam. Bu başarılı. Şimdi diğer evlere bakacağım. Paralı evlere, premium evlere giriyoruz. Aç çıkartacağım. Ot ot ot. Bir daha bakıp geleceğim ben. Olmazsa da başka server gireceğim. Tamamdır. Şurada en sevdiğim premium evi gördük. Çok seviyorum ben bu evi ya.
Evde bir bak var bu arada. O merdivene çıkıp hemen göstereceğim. Sahip gitsin mi? Bahçeden gireceğiz. Koş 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 koş. Galiba bir AFK dilanı gördüm. Bir Arda AFK rolü yapıyor ve girenleri banlıyor kesin. Önündeki. Altı şarjımda size video atıyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmak suç değil. Hemen şuradan indim. Geçeceğim bir. Arkadaşlar benim galiba reset çekmem lazım. Ya da şöyle eklemem lazım çünkü. Reset çekelim. Yani falan diyorlar burada. Ne yapayım? Ne yapayım? Server değişmemiz gerek. Ya ben böyle de soyarım bu eve. Heh, indik evden. İndik evden arkadaşlar, indik. Abi her şey birbirine girdi. Biri birine girdi. Ben birine girdim. Evet, devam ediyoruz. Çek. Şurada limuzin var. Galiba gidiyorlar. Hemen eşyalarımı almak istiyorum. Ve hemen gelmek istiyorum yani. İzninizle artık yani. Hani yani. Buna işlem. Bakın şuradan girmek oluyor. Full şey yetişken olduğunuzda da girmek oluyor. Ben çok istiyorum abi. Çok istiyorum. Soyalım hemen. Soyuk arkadaşlar. Kaçık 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 kaçık. Evi sildi. Evi sildi abi, evi sildi. Koşun. Evi sildi. Server değişip geliyor.
Arkadaşlar, premium ev bulamadım. Son kez de bir premium olmayan bir ev soyacağım. Camdan geçebiliyor muyum? Hayır. Bir kez de böyle yapmak istedim. Hemen görmeden. Kaçmayı başardım. Söz lan, bundan sonra part 2'yi de açacağım. Hem de şu an bundan sonra bir premium ev daha soyacağım lan. Laga gidiyormuşum. Parayı aldım, banlandım. Yeah. Evet arkadaşlar, server değişip geliyorum. Lan dur dur dur. Server değişip geliyorum. Arkadaşlar, ev bulamadım. Lütfen abonelikten çıkmayın. Sizin için elimden gelen konseptleri yapıyorum arkadaşlar. Üzgünüm arkadaşlar. Bulamadım arkadaşlar. Şaka lan şaka, güldü ama bulamadım. Part 2 için takip edin. Like atın.